Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel oyuncumuzun göz okşayan muhteşem görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.